Hayatın belirsizliklerle dolu olduğunu düşündüğümüzde atalarımızın bu dünyada yollarını nasıl bulduğunu hiç merak ettiniz mi? Bu analizimizde Güney Hindistan'daki kadim inanç sistemlerinin aslında rastgele hurafelerden çok daha fazlası olduğunu göreceğiz. Hatta hayatın her anına rehberlik eden oldukça karmaşık ve anlamlı bir yol haritası olduğunu keşfedeceğiz.
Bu hepimizin her devirde sorduğu bir soru, değil mi? Bizler bugün cevapları verilerde, uzman analizlerinde arıyoruz. Ama yüzlerce yıl önce insanlar cevapları gökyüzünde, yolda karşılaştıkları bir hayvanda, hatta rüyalarında buluyorlardı. Yani çevrelerindeki dünyadan gelen işaretleri okuyarak kendilerine bir rota çiziyorlardı.
Evet, yanlış duymadınız, bu tam anlamıyla bir haritaydı. Öyle rastgele inançlar yığını falan değil, neyin uğurlu, neyin uğursuz olduğunu belirleyen, yolculuklardan evliliğe, hasattan rüyalara kadar, yani aklınıza gelebilecek her konuda yol gösteren, yapılandırılmış bir sistemden bahsediyoruz. Peki bu harita nasıl okunuyordu? Gelin en başından, ilk adımdan başlayalım. Bu sistemin temelinde her şeyin başlangıcı yatıyordu. Bir işe başlarken, bir yolculuğa çıkarken ve tabii ki en önemlisi yeni bir yılın ilk gününde karşılaşılan işaretler. Çünkü inanış çok netti. Nasıl başlarsa bütün bir yıl öyle devam eder. İşte bu başlangıç inancının tam merkezinde Kani dediğimiz bir kavram var. En basit haliyle yılın ilk sabahı gözlerinizi açtığınızda gördüğünüz ilk şey demek. Düşünsenize, o kısacık anın önünüzdeki koskoca bir yılın kaderini belirleyecek güce sahip olduğuna inanılıyor. Haliyle o ilk anın mükemmel olması için hiçbir detay şansa bırakılmıyordu. Peki bu mükemmel an nasıl garantiye alınıyordu? İşte Kani ritüeli tam da bunun içindi. Bir gece önceden içinde altın, pirinç, yeni bir kumaş ve güzel kokulu çiçekler gibi refahı bereketi simgeleyen ne varsa hepsi bir kap içinde özenle hazırlanırdı. Sabah daha şafak sökmeden ailenin bir üyesi diğerlerine tek tek uyandırır ve gözleri kapalı bir şekilde bu hazırlanan kabın önüne getirirdi. Gözlerini açtıklarında gördükleri o bereket ve güzellik manzarası bütün bir yıla yayılacak refahın ilk adımı, adeta bir teminatı olarak görülürdü.
Tabii ki bu alametler sistemi sadece yılın ilk günüyle sınırlı değildi. Uğurlu başlangıçlar çok önemliydi ama asıl mesele günlük hayatın akışında özellikle de yolculuklar ve rüyalar gibi belirsiz anlarda karşılaşılan işaretleri doğru okuyabilmekti.
Mesela bir yolculuğa çıkacaksınız. Yolda karşınıza çıkanlar yolculuğunuzun nasıl geçeceğine dair birer ipucu olarak görülüyordu. Örneğin evli bir kadın ya da su dolu bir kapla karşılaşmak iyiye alametken, dul bir kadınla ya da boş bir kapla karşılaşmak o yolculuğu tamamen ertelemek için yeterli bir sebepti. Aslında bu, evrenin sizinle sürekli iletişim kurduğu bir dünya görüşünü gösteriyor. Önemli olan o mesajları doğru okuyabilmek.
Bu inançların ne kadar ciddiye alındığını, mahkemede bir tanığın verdiği şu ifade mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Yani bu basit bir batıl inançtan çok daha öte. Kelimenin tam anlamıyla bir ölüm kalım meselesiydi. Yılanı gördükten sonra geri dönme kararı farkında bile olmadan o kişinin hayatını kurtarmıştı. Bu da alametlere uymanın ne kadar hayati olabileceğinin çok somut bir kanıtı. İşaretler sadece dış dünyada, uyanıkken karşımıza çıkmıyordu tabii. Bilincimizin derinliklerinde, yani rüyalarımızda da aranıyordu. Rüyalar, geleceğe açılan birer pencere gibiydi adeta. Mesela rüyada bir filin üzerinde seyahat etmek, beyazlar giymek ya da en ilginci, gölgede bir yılan tarafından ısırılmak, bunların hepsi zenginlik ve iyi şans getireceğine inanılan uğurlu rüyalardı. Doğa ve özellikle hayvanlar alemi sürekli mesaj gönderen canlı bir haber ağı gibi görülüyordu. Hayvanların hareketleri, sesleri, hatta sadece orada olmaları bile dikkatle yorumlanması gereken sembolik bir dil olarak kabul ediliyordu. Bu inancın ne kadar derinlere işlediğini gösteren en çarpıcı örneklerden biri de Mysore Maharajalarının kutsal devlet atı. Bu atın özel olmasının sebebi sadece saf beyaz olması değildi. Aynı zamanda üzerinde tam tamına 5 tane uğurlu işaret taşımasıydı. Bu durum, hayvanların fiziksel özelliklerinin bile ne kadar önemli olduğunu ve en tepedeki yöneticilerin bile bu inançları ne kadar ciddiye aldığını bize gösteriyor. Günlük hayattaki sıradan hayvanların en basit eylemleri bile farklı farklı anlamlar taşıyordu. Mesela evinizin yakınına yuva yapan bir serçe, iyi şansın habercisiyken sabah uyanır uyanmaz bir kediyle karşılaşmak o günkü işlerinizin pek de yolunda gitmeyeceğine dair bir uyarı olarak kabul edilirdi. Sanki her hayvan kendi özel mesajını taşıyan bir haberci gibiydi. Şimdiye kadar hep doğadan gelen ve bizim daha çok pasif bir şekilde gözlemlediğimiz işaretlerden bahsettik. Şimdi ise işin rengi biraz değişiyor ve daha aktif, daha insan kaynaklı bir tehdide, yani toplumdan gelen metafiziksel bir tehlikeye karşı geliştirilen savunma yöntemlerine bakıyoruz. Kemgöz ya da oradaki adıyla dirişti doşam aslında hepimizin bildiği bir kavram. İnanç şu, birinin size veya sahip olduğunuz bir şeye kıskançlıkla, hasetle bakması, o bakış aracılığıyla size zarar verebilir. Bunun antropolojideki açıklaması aktarılabilir kişilik kavramına dayanıyor. Yani birinin kıskançlık gibi güçlü bir duygusunun bakış yoluyla size aktarılabilen somut bir enerji olduğuna inanılıyor. Peki bu kötü niyetli bakıştan nasıl korunulurdu? İşte burada devreye çeşitli pratik ve sembolik yöntemler giriyordu. Mesela yeni bir binanın önüne konan çirkin bir figür, dikenli bir kaktüs dalı ya da bir çocuğun yanağına sürülen küçük siyah bir leke. Bunların hepsi aslında aynı amaca hizmet ediyordu. Kıskanç bakışı asıl hedefinden saptırıp bu dikkat dağıtıcı nesneye çekmek ve böylece o zararlı etkiyi etkisiz hale getirmek.
Ama bu inanç sistemi sadece pasif gözlem ve savunmadan ibaret değildi. İnsanlar bir adım daha ileri giderek kaderlerini etkilemek, görünmeyen güçleri aktif olarak kullanmak için kehanet ve tılsımlar gibi yöntemlere de başvurdular.
Bu aslında doğaüstü dünyadan doğrudan cevap aramanın bir yoluydu. Mesela Bağda balıkçılarının avı bir türlü rast gitmediğinde bir ipe bağladıkları taşı sallayıp tanrıların isimlerini sayarak hangi ilahi gücü gücendirdiklerini ve kime kurban sunmaları gerektiğini öğrenmeye çalışırlardı. Taşın belirli bir yönde sallanması Tanrı'nın onlara verdiği bir cevap olarak yorumlanırdı.
Görünmeyen güçleri kullanmanın bir başka güçlü aracı da yantram adı verilen bu tılsımlı figürlerdi. Genellikle metal bir levha üzerine çizilen bu karmaşık geometrik desenlerin belirli bir amaca yönelik kozmik enerjiyi odaklayıp hapsettiğine inanılırdı. Bu amaç bir hastalığı iyileştirmekten tutun da bir düşmanı yenmeye kadar çok geniş bir yelpazeyi kapsayabiliyordu.
Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Bütün bu inançların, ritüellerin ve işaretlerin ardında yatan daha derin amaç neydi? Gelin şimdi büyük resme bakalım.
İşte en önemli nokta bu. Bütün bu karmaşık sistem aslında kaotik ve öngörülemez görünen bir dünyada bir anlam ve bir kontrol duygusu yaratma çabasıydı. Kuraklık, hastalıklar, ani ölümler gibi kontrol edilemeyen olaylar karşısında bu alametler insanlara bir eylemlilik hissi veriyordu. Yani kaderlerini öylece pasifçe beklemek yerine onu okuyabileceklerine, etkileyebileceklerine ve hatta yönlendirebileceklerine inanıyorlardı.
Bu kadim sistemi anladıktan sonra insan ister istemez kendine şu soruyu soruyor. Peki ya biz? Teknolojinin ve bilimin hakim olduğu bu modern dünyada farkında olmadan hayatımızı şekillendiren yeni alametlerimiz, yeni ritüellerimiz neler? Belki de sabah gözümüzü açar açmaz sosyal medya bildirimlerini kontrol etmek bizim modern kani ritüelimizdir. Ya da önemli bir toplantıdan önce uğurlu kalemimizi kullanmak yeni tılsımımızdır. Ne dersiniz?
Modern dünyadaki kendi alametleriniz hakkındaki fikirlerinizi duymayı gerçekten çok isteriz. Lütfen düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Bu analizi faydalı bulduysanız kanalımıza abone olmayı, görüşlerinizi bizimle paylaşmayı ve beğenerek bize destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki açıklayıcıda görüşmek üzere.